Aa, sabah oldu. Okula gideyim, eşyalarım hazır mı? Kalemi alayım. Ok alayım, mal çocuğuma atarım.
Ah, daha akşam. Oturayım ben evde. Aa hoca. Neden okula girdi acaba? Aa, okul patlamış.
O ne oldu bu okula? Okulu patlatmışlar. Mesut!
Ne?
Okul patlamış.
Bilmiyorum nerede.
Hırsızlar girmiş. Bakayım chestlerde. Hepsini soymuşlar. Okul soyulmuş. Gel. Şimdi otur yerlerinize.
Hocam ben ama fakirim.
Ne yapayım fakir sen? Şimdi Diamond kılıç nasıl yapılır?
Ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum.
Nasıl?
Ee, otuz dört tane diamond, otuz beş tane kum, otuz dört tane tahta, otuz beş tane ee, bilmiyorum. Hocam hocam.
Neden kaçıyorsun benden?
Tamam.
Yanlış söylüyorsun.
Eee, dövüyor beni, layın. Layın, layın, layın.
Bir daha acınıyor bana, geç yerine.
Ha, hemen okuldan kaçayım ben şimdi. Akşam akşam okula getiriyor.
<laughs> Al sana bir tane pasta yersin. Canını azalttım ara ara.
Doldu.
Tamam, şimdi sınava geçtik.
Tamam.
Birinci soru.
Sor.
Diamond kılıç nasıl yapılır?
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Yanlış, dur be.
Ben biliyorum.
Tahta, tahta <laughs> kürek nasıl yapılır?
Tahta kürek mi? Tahta kürek.
Evet. Ya da onu geçtim.
İki tane
Tahta balta.
tahta baltama tamam. İki tane pasta, bir tane yumurta, bir tane pasta, yumurta.
Gümüş neydi?
Ay onu kapat. Ay yanlış, tamam bir daha söylüyorum. Beş tane kitaplık, üç tane ışık.
Yanlış. Şimdi ikinci soruya geçtik. İkinci soru. Ayrı.
Düştüm hocam. Hocam.
Gel. Tahta balta nasıl yapılır?
Hocam yine düştüm.
Tahta balta nasıl yapılır? Taş balta nasıl yapılır? Taş.
Bir tane taş bitti.
Seni okuldan sildim.
Ne niye?
Hiçbir şey yapmıyorsun. Sınavın hepsi sıfır.
Hocam şu anda okuldan kaçtım, sizin farkınız yok.
Farkındayım ben. Zaten birazdan da ağlaya ağlaya gidecektin. Ve mesleğini söyleyeyim mi?
Söyle.
Eski hurdacı. Artık eski hurdacısın.
Hayır.
Bu son sınavdı. Hepsini yanlış söyledi.
No. Ben eski diyorum.
Ben hocayım.
Hoca değilsin lan.
Öldürürüm lan seni.
Hoca tamam, hoca tamam. Alın size anne.
Aa, adam öldürdüm.
Ama ben
Adam öldürdüm ben.
Aa, yine öldü.
Hayır. Hapse atacak benim.
Hı. Aa, adam ölmüş ama kurtarılmış.
Alo, neden aramışsınız beni?
Bir tane adam beni öldürdü.
Kim kim öldürdü?
Buraya da bir tane çocuk öldürdü.
Ha? Neresi orası?
Ben bu. Bu şeyden.
Şimdi oyundan çık, adım değişti. Adım ne biliyorum. Evet. Ha. Şimdi nereye gitti? Telefonu kapattı. Hı. Ana polis gelmiş. Polis amca, ben bir şey yapmadım. Ben gerçekten hırsızı öldürmedim. İftira atıyorlar. Beni sıfır aldıkları için.
Hayır. Git lan.
Öldürürüm. Hadi gidiyoruz. Hayır, ben gitmem. Ben gitmem.
Gideceksin lan. Döverim seni.
Ben gitmem.
Gel. Aa, sen niye burada durmuşsun?
Ben gitmem.
Aa. Gel buraya. Aya. Canım hiç azalmadı. Aa,
Aa, polis öldü.
Sesten eşyalıyım. Hiçbir şey yok.
Kaçayım.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Nerede? Onlar da benim Ay yanlış oldu. Hayır. Nerede bu? Aa, aa burada.
Aa, tamam, hapse, hapse götür beni.
Gel.
Hapse götür. Tamam, teslim oldum.
Yürü, yürü be. Yürü lan.
Yürüyorum.
Yürü.
Yürüyorum.
Yürümüyorum. Tamam.
Gel. Ben takip et.
Çık bir daha. Ha. Oh, kaçtım ben de ya. Polisi öldürdüm. İki cinayet işledi. Bari okulumda saklanırım. Okulumu hırsızlar şey yapıyor. Suçlu ben oluyorum. Çocuk sınavdan bir alıyor. Beni deli ediyor. Azıcık ben de kitap okuyayım. Hı. Oo, ne güzelmiş. Hayır, polis yakınlarımda benim. Televizyonda ne diyor?
Hmm. Hmm. Yine hemen onu yakalamalıyım. He o da.
Hayır, teslim alıyorum. Vurma bana. Teslim alıyorum.
Ver lan eşyaları.
Al.
Ver lan.
Ee, vermeyeyim hocam. E, tamam o zaman buradaki chest'e koyalım.
Tamam koy.
Ee, neden vuruyorsun? Al bütün eşyalarımı.
Ah. Ah, ne kadar eşya soymuş.
Ee,
Hırsız oğlu hırsız.
hayır ben özür dilerim. Sen bittin.
Ne?
Polis öldürdüm. Aa!
Dur lan bir giyineyim bari.
Ha, bittin. Hayır. Ha.
Tamam.
Almayacağım.
Sana bunu.
Aa! Hayır. Hayır.
Hayır. Oh. Ay maşallah.
Ah, taş kılıç buldum. Bitmek üzere. Cübbalı bul.
Ha. Bari kurbanın tuvalette. Af kalktı yokmuş işte. Ha, sen mi soyuyorsun?
Tamam tamam, hapishaneye gideceğim. Tamam hapis tamam, ellerimi kaldırıyorum.
Gel lan.
Ben pastayı severim, yedim.
Dur lan bir çorabımı giyeyim. Zaten kaskım yokmuş.
Kask vereyim mi?
Benden ver. Aa balık. Balık. Balık kurtarmamız lazım.
Al. Al sana kerizo.
Ha verdi. Ver lan bir full diamond olarak. Ha tamam hadi gel. Okun var mı lan? Ha bana vermiş.
Yok. Benim bir şeyim yok.
Ha tamam. Hadi hapishane.
Ha, ha, ne var? Neresi? Neresi? Sen neresi?
Şey beni takip et. Takip.
Ok atma bana.
Şu siyah.
Vurmak zorundayım.
Ne? Tamam o zaman sana tutacağım.
Tamam tamam. Teslim oluyorum.
Gel şu pembe eve.
Tamam geliyorum buraya.
Gir. Gel lan çabuk.
Artık gelmeyeyim. Ne olur ne olur.
Ha sıkarım.
Vururum.
Ha.
Aa, kapı kapı. Kapı kapandı. Aç şu kapıyı.
Hadi.
Pencereden çıkıyorum ben de. Var mı? Aa, kapattı. Sen de kapat. Aa, koyamazsın. Bana vur.
Ya sen de bana vurdun lan.
Aa,
Ha böyle ol.
aa.
Ya.
Aa, burada bir tane kalmış.
Hayır. Yarın işkence günü.
Hayır.
Ah, ah, ah.
Ben de uyuyayım da.
Dışarıdan geldi.
Aa, sabah oldu.
Hı, sabah oldu.
Aa, açıldı.
Ben de bunu işkence yapıyorum.
Aa, ben nasıl çıkartacağım ki? Aa, gizli.
Hı, şimdi.
Atma atma atma. Aa, vurma.
Hı, topla topla.
Vurma canım atma.
Ayağını kokla.
Aa, yere gitmiş hırsız.
Ha! Sen de bana vuruyorsun. Ha, yine soymuş eşya işte.
Aa.
Hırsız.
Abi başka yerden başladım.
Aha, yine oldu.
Şeyler şeyler doluymuş. Ben de buradan eşyalar soyuyorum. Ha, tuvalet soyacağım. Tuvaletim varmış zaten. İntihar edeceğim kendime.
Ha, aslında yoktu.
Edeceğim, mal mıyım ben? Anam polis. Polis camı açtım, ne diyor?
Ha.
Aa, bana geldi o. Aa, nasıl vuruyorsun?
Ha, sen eşyaları soyuyorum ben.
Aa, soyacağım. Evet.
Ha. Yine soyma.
Tamam, teslim oldu.
Tamam.
Ne yapacaktın ki bana?
Kafamı kaklatacaktım. Gel lan şuraya. Sen takip et.
Dur şuraya kırayım. Aa, aa. Teslim oldum.
Hmm, gel.
Ne?
Gel benim için.
Şuna oraya bakmış.
Gel. Şurası senin evin. Sana ev buldum.
Neresi?
Burası. Gel lan içine.
Hayır hayır. Yerin altını kazacağım. Oraya işte duracaksın işte burada.
Gel.
Neden?
Yerin altına giriyoruz.
Aa, neden yaptın? Aa!
İyi, ben de üstümü sapık. Gel lan. Heh. Aa, ben şimdi kendim tuzakta kaldım.
Aa! Ee, e, öleceğim, öleceğim.
Gelme lan.
Tam attım kendimi.
Gel lan içine. Heh.
Hayır, hayır.
Şimdi ayağımı kokla buradan.
Telefon çalarsa ben namaz kılıyorum hemen ya.
Aa.
Hı.
Aa, gün ışığını gördüm. Ya böyle sen gelsin abi.
Ha, burada kalacaksın.
Hmm.
Ha, tamam, çık lan.
Aa, çıkart beni.
Sağa gel.
Aa, çıktım.
Ha, şimdi gel yanıma, kulağına bir şey diyeceğim.
Ha. Aa, canım çok acıyor.
Ha?